Uyandık sabah. Soğanlı yumurta yapacağız. Yani hem soğanlı yumurta yapacağız hem de soğanlı yumurta yapacağız. Da o erken aklıma gelmedi video çekmek. Zaten sabah daha böyle afyonumuz da patlamadı aslında, saat 4 şu an. Gerçi 4.30 olmuş ya bayağı. Güzel arkamızdaki göl, sonunda bir gölümüz var. Onu da ilerleyen zamanlarda göstereceğim zaten. Yani arkadaşlar uyanır uyanmaz zaten ateş ve kahvaltı işine gömüldük. Soğanlı yumurtamızı yapıyoruz. Hasan Can önermişti bana, Hasan Can Atılgan. Soğanı oyup zaten yumurtayı kırıyoruz. O yüzden video çekmeye yeri duymadım. Sucuğumuz var. Onu yiyeceğiz şimdi ızgarada. Şu iş geçtikten sonra. Dün gece biraz zorlu geçmesine rağmen sabah çok güzeldi. Göl var sonunda karşımızda. Zaten bundan sonraki videoları gölün karşısında çekeceğim. Ufak bir böyle çok ufak bir söyleşi yapacağım Şimşek'le. Kampta ne zordu, ne bekliyordun, ne olmadı gibisinden. Ama önce karnımı doyurmam lazım. Aç oynamıyor. Evet arkadaşlar, sucuklarımız oluyor. Soğanları da sucukların altına koydum. Yağlarıyla pişsin diye. Şöyle göstereyim. Evet Şimşek. Nasıldı kamp senin için? Yani tam böyle yürüme, her şeyi düşün ya. Trenden indiğimiz anı düşün. Dün geceyi düşün mesela. Ne senin için çok iyiydi, ne çok kötüydü. Gel kötüden başlayalım. En kötü olay neydi senin için? Tüm kamp sürecinde.
Tüm kamp sürecinde tuvalete gittiğim zaman iki tane çift göz gördüm. Işıkla beraber onlar bana bakıyordu, ben onlara bakıyorum. Ve herhalde 7-8 saniye boyunca birbirimize baktık. Ondan sonra ben kaçmaya başladım. Herhalde en kötü kısmı oydu.
Anladım. Biraz sesli. <laughs> Konuşurken. Peki en iyi kısım neydi abi?
Sucuklar abi ya. Sucuklar çok güzeldi.
Sucuklar değil mi? Ben normalde sabahını sevmiyorum kampın.
Hı hı.
Yani en sevmediğim kısım kamp sabahtır yani. Ama bu sabah güzeldi yani. Ateş kolay yandı. Sucuk güzeldi. Soğanlı yumurtayı daha denemedik. Ama güzel olacak gibi. Benim hayal kırıklığım şelale oldu bu arada.
Abi şelale değil o ya. Şel yani sadece.
<laughs> İlginç bir şeydi.
<laughs>
Bir daha olsa gelir misin?
Yine olsa yine gelirim.
<laughs> Yine peki ne getirirsin yanında? Yani şöyle olsaydı iyi olurdu dediğin bir şey oldu mu?
Sadece şey getirirdim ya, mat getirirdim. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Gece rahatsız etti mi?
Yok, o kadar rahatsız da değil de. Yine de daha rahat olabilirdim.
Anladım. Ben GoPro almam lazım, onu fark ettim.
Yani.
Lazım. Ona bakacağız.
İkinci rahatsız eden kısmı insanlar dronlarla şu anda bizi gözetliyorlar.
Ya sen paranoyaksın ya. Bir drone var şu an kafamız üstünde uçup giden de. Şimşek bizi gözetlediklerini, ateş yakıyoruz. Gerçi bu arada ateş
Yasak.
Yok ya, yasak değildir.
Yasak abi.
Buraları keseceğim ben bu arada.
<laughs> O drone şey gibi ses çıkartıyor ya, arı gibi.
Aha.
Japonya'da da Giant Hornet var böyle. Nah, bu kadar. Soktuğumu öldürüyormuş adam abi. Benim de arıya alerjim var.
Güzel. Seni öldürmenin yolunu buldum.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar ben yırttım pantolonu. Benim güzelim bir tanecik pantolonum
Kimin sayesinde? Benim sayemde yırttı.
yüzünden. Benim kamp bunu dikeceğim bu arada. Yamalayacağım. Bir dahaki videolarda da göreceksiniz. Yani şu kombini hep göreceksiniz yani. 3 yıl boyunca da görebilirsiniz. 3'te 5 oldular. Bu arada sucukları için bir anons yapmak istiyorum. Sancar abi var Japonya'da. Çok güzel sucuk yapıyor. Çok da özel bir hikayesi var sucuğa başlamanın. Japan sucuk, pastırma, kavurma gibi bir tane Facebook grubu var. Tokyo'da olup da canı sucuk isteyen insanlar direkt oradan ulaşabilirler. Sorun sadece böyle şey, çok az sayıda, çok az kilolu sucuk oluyor. O yüzden elinizi çabuk tutmanız gerekebilir. Murat abiyle yaptığımız söyleşiden sonra kesinlikle GoPro alma kararı aldım. Murat abi de sağ olsun bu konuda yardımcı <laughs> olacak. Belki ufak bir sponsorluklar <laughs> geliyor olabilir bu vesileyle. Şu an ne yapacağız? Şimşek muhtemelen bir plan yapacak. Şirin dediğim Shrine'a gideceğiz. Orada küçük bir video çekebiliriz. Bunun ne olup ne olmadığı ile ilgili, ufak bir anlamıyla ilgili. Sonra da yavaştan artık Tokyo'ya doğru yöneliriz. Bize gelmiyorlar <laughs> Şimşek, korkma. Ya önce bir drone oldu. 2-3 defa geçti. Şimdi helikopter geçiyor. Şimşek ufaktan böyle ne yapacağız, bize mi geliyorlar? Ateş yaktık gibi durum oldu. Kendisine de söz hakkı vermiyorum. Arkasından atıp tutabilirim rahat rahat. Ama gelin görün ki aslında o kadar da ıssız bir yerde değiliz yani. Şurada balık tutan insanlar var. Belki şu an kadrajda yok ama genel olarak var yani. Ha bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Bu muhteşem bir şey ya. Bunu aldım, yeni aldım. Japonya'da ateş yakmak için birebir. Biz öyle boşuna uğraşıyormuş. Şimdi çakmak var mı? Yani ister yaş ister kuru. Bunu takıyorsunuz. Bu şu an görünmüyor ama bu ateş yapıyor böyle. Muhteşem bir şey ya. Ya kamp yapacaksanız ve ateş yakma konusunda ufak böyle sıkıntılarınız varsa kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar Biz kayık kiraladık. Bu biraz pahalı gibiydi ama gölde kayıkta kiralanabiliyormuş. Sürmeyince çok zevkli. Demin Şimşek kayık çekiyordu. <laughs> Bayağı keyif aldım. Manzara çok güzel. Şimdi o bahsettiğimiz o Torii ve Shrine dedik. Oraya geldik. Çok yaklaştık. Oraya gideceğiz. Orada bir Titanic yapacağız. Kıps. Bu arada buraya gelmek isterseniz kayık olarak değil de 3 tane de trip var. Bot tripi. Tahmin edeceğiniz üzere kısa, uzun ve orta olmak üzere. Kısa sadece bu çevreyi gezdiriyor. Uzunda tüm gölü geziyorsunuz ve shrine'larda duruyorsunuz. Ortada da tüm gölü geziyorsunuz ama shrine'larda durmuyorsunuz. Yok, arkadaşlar geldik. Şu an gelmek istediğimiz yere, ilk shrine'a. Şöyle göstereyim. İyi misin?
İyi.
Şunun adı Tori miydi?
Tori tori.
Tori. Bunun geçit olduğuna inanıyorlar. Yani şuradan bir geçeyim de.
Şimdi yabancısıyım ben de.
Yani bu dünyayla öbür dünya arasındaki bir kapı olduğuna inanılıyor.
<laughs> Onu tam olarak YouTube'a koymazsan önce bir araştır abi.
Yok, koyacağım. Ben sana inanıyorum. Ne inanıyorum dediysem işte yani. Yalandan. Gönlünü yapayım yani. Burada da bir Tori var. Ha tabii, ibadethane yeri tabii. Dünya ile aranın bağısının kesildi.
Ne kadar çok oluyorsa o kadar geçiyorsun öbür dünyaya. Yalnız çıkarken kapıyı kapatmayalım <laughs> kardeşim.
Bunu kesmek zorunda kalacağım işte. Şurası abdest yeri. Gerçekten bir abdest yeri yani. Bizdeki abdest gibi bir temizlenip giriyorlar. Bir ellerini yıkayıp. Şurası dua edilen yer. Bu çeşitli dua etme şekilleri var. Bazı shrine'larda yazıyor nasıl dua etmen gerektiğini. İşte 3 kere el çırpıyorsun. Dua ne diyorsun? İşte el çırpıyorsun, zil çalıyorsun falan filan. Bunu da yazıyor mu bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Burada ne yani burada <laughs> yazmıyor. Ne yazdığını da bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, şuraya para atıyorsun. Evet, zaten şunu atmış. Şimşek 1000 yen atmışlar ya. Şunu cımbızla çekemez miyiz?
<laughs> Önce kameralara bak.
Bu da Shrine'ın manzarası.
Ben ne zaman böyle dua edilen yerlere gelsem, işte shrine olsun, bazen kilise olsun, özellikle video, fotoğraf çekildiği zaman benim aklıma şey geliyor. Bir turist, yabancı bir turist özellikle, yani bir camiye girse, bu Sultanahmet'i falan saymıyorum, oralar hadi turistik bir yerler de. Böyle alelade bir camiye girse, fotoğraf çekmeye çalışsa, video çekmeye çalışsa, hele hele o da böyle bir vakit namazının sırasına gelse, hani verilecek tepki ne olur? Çok, çok merak ediyorum. Bir yerden Sultanahmet'te falan alıştık biz o görüntüye. Biz yine de hani içeri girerken çok fazla ibadet ediliyorsa video çekilmesini istemiyoruz. Mesela Japonya'da herkes, yani sadece bu Türk'ü, Müslüman, Hristiyan hiç fark etmiyor. Hemen bir shrine'e gidiyorlar. İnsanlar dua ederken, ayin yaparken fotoğraf ve video çekiyorlar. Biraz da bu Japonya'dan da kaynaklı. Yani Japonya'da biraz bu işleri çok turistik, biraz para kaynağı gibi görüyor geliyor. Çünkü bazı shrine'larda bir gece kalabiliyorsun orada, yoga yani meditasyon yapıyorsun falan. O yüzden belki bizimki gibi tek tanrılı dinlerle bağdaştırmak pek doğru olmaz kıyas açısından ama sadece ara ara bu düşünce de geliyor aklıma ne olurdu diye. Şu an gölden çıktık. Büyük Hakone Shrine'ın oraya gidiyoruz, yürüyoruz. Yaklaşık 1,5 saatlik bir mesafemiz var. Adamlar çok güzel yürüme yolu yapmışlar ya. Hani bir de bisiklet yolu. Yani sadece yürüme yolu da değil. Biraz onu göstereceğim. Yürüdüğümüz yol şöyle. Hemen yan tarafımızda göl var. Gerçekten bayağı güzel bir yol. Bir de hani açıklama falan da var her yerde. Burada geldiğimiz yer. Buraya çok güzel bir harita koymuşlar. Neredesin, nereye gidiyorsun, nerelerde neler var gibisinden. Bizim kamp kurduğumuz alan şurası, şu civarda. Zaten şuradan şey kiraladık. Batu. Oradan sanırım şuraya geldik biz. Buradaki Shrine'a. Sonra geri oraya döndük. Nokta 3'ten de yürümeye başladık. Birin oraya falan varacağız. Orada biraz takıldıktan sonra 10 sene gitme ihtimalimiz var. İşte size bahsettiğim yüzme yolu. Kuş sesleri inanılmaz. Yani umarım geliyordur. Göl aşağıda kaldı bu tarafta. Şimdi bu Hakone'nin meşhur Toris'in oraya geldik. Sizin gördüğümüz küçük olan da bu büyük olan. Normalde insanlar burada sıra oluyorlar. Hatta böyle şey, burada merdiven var. Merdivenin ucuna kadar. Ama şu an korona sayesinde kimse yok. Böyle rahat rahat da çekim yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Normalde şuraya kadar falan sıra oluyor insanlar. Şu kısımda gelebiliyor.
Orada insan var ya. Normalde buranın giriş yasak. Bak kesin Çinli. Irkçılıkta çığır açtım.
那个叫什么？那个知道脱光了，不会整，咱不会整。在这树叶的呢。
Buraya giriş yapmış. Bakın şurada Japonlar burada bekliyor abi. Burada Türkler girmişler. Bir de şurada arkadaki Çinliler girmiş.
Yukarı.
Pardon arkadaşlar. Bizden gören Japonlar da girmeye başladı. Yani kuralı biri kırınca hepsi kırmaya başlıyor.
Siz yine de kurallara uyun arkadaşlar.
Siz yine de kurallara uyun aynen. Arkadaşlar trende gelirken ufak bir edit yapıyordum. Fark ettim ki ben kapanış videosu yapmamışım ikinci gün için. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Eğer izleyip de küçük yorumlar yapabilirseniz nasıl olduğu ile ilgili. Yani böyle çok ağır eleştiri de olabilir. Hiç sıkıntı değil benim için. Çünkü elimde çok fazla video oluyor. Yani editlerken en fazla 15 dakikalık videolar yapmak istiyorum. Bunların hangi kısmını göstereyim, hangi kısmını keseyim hala kararsızım. Hani lütfen şu kısım daha uzun olsaydı ya da şu kısım daha az olsaydı gibi yorum yapabilirseniz çok sevinirim. Hepinize sevgiler.